Bir sırt çantası, bir şehir ve bin yıllık bir tarih. İstanbul'da bir günlük gezi rotama hazır mısın? Çantanı hazırladıysan hemen yola koyulalım. Güne Sultanahmet'te başla. Burada zaman durmuş gibi. Her adımında tarihle göz göze geliyorsun. Ayasofya ve Sultanahmet Camii seni tarihle selamlıyor. Gülhane Parkı'nda yürüyüş yap. İstanbul'un sessiz yanını dinle. Balık ekmek yemeden Eminönü'nden gidilmez. Denizin kenarında küçük bir mola. Galata Kulesi'ne tırman. Kahveni yudumlarken İstanbul'a tepeden bak. Grafitiler, vintage kafeler, küçük tasarım atölyeleri. Karaköy, İstanbul'un en havalı köşelerinden. İstanbul'un en fotojenik mahallesi. Balat.